Herkese selam. Bu arada özlemişim ama böyle girmeyi de. Uzun zamandır da video çekmiyordum. Hatırlarsanız bir önceki videoda eskiz defterinin son sayfasına Mustafa Kemal Atatürk'ü çizeceğimi söylemiştim. Sözümü tuttum ve ben de şu an o çizimle karşınızdayım. Yalnız ben de böyle Sedat Peker gibi oturdum ama niye böyle oldu anlamadım. Yani sadece atmosferi şöyle bir değiştireyim dedim arka planımı. Bu arada da 400 aboneye geçmişiz. Dedim bunu bir kutlayalım, bir kutlama gelir buna. Yeni bir video gelir. Herhalde her 100 abone arttınca bir video atacağım yani. Yok yok. Bu arada eskiz defterim bitti. Eskiz defterlerimi merak edenler oluyor. Videolarda her videoda söylemeye çalışıyorum. Parlıyor mu bilmiyorum ama şöyle tutayım. Şöyle. Bu videodan sonra eskiz defterimi işte bir yıl içerisinde neler çizmişim, neler çizmişiz böyle hızlı hızlı konuşa konuşa sohbet ede ede. Öyle son çizimimde fena olmadı. Aslında 19 Mayıs'a yetiştirmeye çalışacaktım ben onu da. Yetişmedi, bazı aksaklıklar oldu işte. Siz bugün 19 Mayıs'mış gibi izleyin. Ben de 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum herkesin. Bu tarz videoları fazla uzatmamaya çalışıyorum. O yüzden resmi biraz hızlı hızlı çizdim. Çok detaylarına inmedim nasıl çizdiğimin. Sizler de çok sıkılmayın diye. Bakalım bundan sonra videoların arasını çok fazla açmamaya dikkat edeceğim. Böyleydi. Sizi çizimle baş başa bırakayım. Bir sonraki videoda, yani bu elimde gördüğünüz resim defterinin içinde çizdiklerimi detaylı bir şekilde sohbet ede ede inceleriz. O videoda görüşmek üzere diyeyim. Sizi çizimle baş başa bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın.